Emir sana bugün bak misafir getirdim, babamı <laughs> getirdim.
Ha, bu, bu. <laughs>
Sor bakalım babam. Baba önceden bu eksper işleri nasıldı ya bu arabalarda?
E, Eskiden ekspertiz işi falan yoktu. Güven vardı. Arabanın motoruna, şeyine dıştan bakılıyordu. O şekildeydi. Motordan anlayan e, tamirci ustaya götürüyorduk.
Ustaya falan, tamirciye. Şimdi maalesef çok fazla üçkağıtçılık, sahtekarlık dönüyor ya bu sektörde.
Ya evet.
Küçüklükten beri babam çok arabalara meraklı değildi. Ben meraklıydım ama giderdik mesela araba pazarına. Ya ben isterdim baba buna bakalım bu arabaya, bunu ustaya gösterelim falan diye. doksan üç model Spring, doğru bak babam hatırladı.
doksan üç değil mi? Evet, evet.
O vardı, Emir arabadan anlıyor diye bir arkadaşı götürdü babam. Bak hatırlıyorum ama adam lastiklerine falan baktı o zaman.
Dış görünüşüne baktı, lastiklere baktı ve o şekilde.
Ona bak. Araba alıyorsun abi beş yüz altı yüz bin lira en aşağı bir araba. Bugün bir lastikleri değişsen takım lastik yirmi otuz milyar. En son belki bakılacak şeylerden birisi. Yani arabaya aldık, kapora aldık. Adam bir ay gelmedi. Bir ay sonra başkasına şey yaptı. Vekaletle satışla araba aldık. Arabayı adam başkasına satmış vesaire vesaire bir sürü şeyler. İşte bizim işler biliyorsunuz riskli. Babam sağ olsun her zaman benim destekçimdir.
Ne Evet.
Arkamda durmuştur her yaptığım işte. Bazen karşı çıksa da bu iş. Ya oğlum çiğ iş yapma, oğlum sakat iş yapma falan hep dikkat et diye. Ama biz gene bu işe gönül verdik.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla diyelim.